Merhaba, yeni bir videomuzla karşınızdayız. Ee, bugün değişik bir şey yapacağız. Ee, biz bu işe başladığımızda, homebrew işine başladığımızda biz de kovalarla başladık. Daha evvel size bunu anlatmıştım. Ee, ondan sonra çeşitli kademe kademe makinalarımızı geliştirdik, kendimiz yaptık, işte geçtik. Şimdi anlattığım gibi paslanmaz çelik herm sistem kullanıyoruz. Fakat buna geçene kadar yaptığımız her değişiklikte biranın kalitesi gitgide artmaya başladı. Ee, bize sorduklarında en büyük atılımı hangisiyle yaptınız, bu kaliteyi en iyi iyileştiren şey nedir diye sorduklarında tek bir şey söyleyebilirim. Sıcaklık kontrolü fermantasyon. Yani fermenterin sıcaklığını kontrol edebildiğimiz, edebilmeye başladığımız zaman biranın kalitesi inanılmaz yükseldi. Dolayısıyla bizim için bu çok önemli bir şey. Bir sene evvel İtalya'da Rimini şehrinde bir bira fuarına gittik. Fakat orada Amerikan S S Brewing'in yaptığı değişik bir fermenter gördük. Bu hiç daha önce görmediğimiz bir tür fermenterdi. Normal bir konikal fermenter. Fakat konikal fermenterin kapağından içeri bir bağlantıyla bir serpantin daldırıyorlar. Ve bu kapağı sabit kalıyor ve aynı bizim termostat sistemimizin çalıştığı gibi ceketin içine değil, bu sefer soğuk suyu serpantinden geçirerek fermenteri soğuk tutuyor. Şimdi size burada düşündüğümüz planı anlatmak istiyorum. Bu bizim bugün kullanacağımız küçük bir fermenter. Biraz daha büyük de olabilirdi aslında ama plastik kova, normal bildiğiniz gibi. Bu da bir adet paslanmaz çelik serpantin. Ee, bunu Türkiye'de bulabiliyorsunuz. Bunlar satılıyor. Belki bu kadar büyüğü gerekmez. Belki biraz daha küçüğü de olabilir bunun ama bunu nerede bulabileceğinizi de e, videonun altında anlatacağım. Şimdi yapmamız gereken bunu bir şekilde kapağa monte etmek. Tabii bu arada sızdırmazlık da elde etmemiz gerekiyor. Onun için de şu gördüğünüz tapalarımızı kullanacağız. Ee, iki tane bu bağlantı yapacağız. Ayrıca bir de ısı probu için, yani termowell'i takmamız için de bu gördüğünüz paslanmaz çelik çubuğu da monte etmemiz gerekiyor. Yine aynı tapaları kullanacağız. Şimdi bunları nasıl yapacağımıza bakalım. Tabii bu fermantasyonda kullanacağımız kısım. Dolayısıyla bize bir tane de e, soğuk su kaynağı gerekiyor. Bu çeşitli şeyler olabilir. E, büyük bir chiller varsa biraz daha zor ama onu kullanabilirsiniz. Ya da daha kolay bir metodumuz var burada. Bir gördüğünüz, şu gördüğünüz eski sebillerden bir tanesini modifiye edeceğiz. Şimdi sebilimizin kapağını söktük. Gördüğünüz gibi şurada bir soğuk su haznemiz var. Bu suyu soğutuyor ve buradan işte içiyoruz, ediyoruz. Bunun içine şu gördüğünüz akvaryumcularda satılan küçük dalgıç pompayı daldıracağız. Ve bunun ucu da daha sonra size göstereceğim termostatımıza bağlı olacak. Ve bu dalgıç pompa istenildiği zaman buradan soğuk suyu çekecek ve serpantinin içinden gezdirmesini sağlayacak. Şimdi ilk yapacağımız sızdırmazlık için bunun çapı sekiz milimetre. <clears throat> Paslanmaz çelik borumuzun. Şimdi şurada gördüğünüz tapalarımızda yedi milimetrelik delikler açacağız. Böylelikle iyice sıkacak ve sızdırmazlık daha kuvvetli olacak.
Termover olarak kullanacağımız çelik çubuğumuzun da çapı tam on milimetre. Onun için de şunu kullanacağız. Bu arada termover olarak kullanacağımız çelik çubuğumuzun tabii bu boru bir ucu açık. Bunu bir şekilde tapamız, kapamamız gerekiyor. Ee, ya kaynak yapabiliriz ama şimdi daha kolay bir metot kullanacağız. Şu mengeneyle bunu iyice ezeceğiz. Gördüğünüz gibi gayet güzel ezildi. Ee, sızdırmazlık iyidir. E, fakat biraz keskin buraları şu anda. Bir sakatlık çıkmasın diye şuraları biraz taşlayacağım. Şimdi fermenterimize e, bu tapaları takabilmemiz için delik açacağız. Önce onların yerlerini bir işaretleyelim. Kolay işaret almak için bir fener koyacağım içine. Evet. Evet. İki tane işareti aldık. Şimdi oraları deleceğiz. İkisi de tamam. Şimdi bir kere de serpantinle beraber deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi bu iki tapa da gayet iyi yerlerine oturdular. Şimdi son bir delik delmemiz gerekiyor. O da termover için.
Evet. Termovalimizi gayet güzel koyduk. Şu gördüğünüz hortumları kullanacağım. Ee, tabii herkesin ölçüsü farklı ol- olabilir yani kullanacağınız serpantinde. O yüzden kaç ölçü o, şunu kullanın bunu kullanın diye bir şey söyleyemiyorum. Eğer bol gelirse iki tane kelepçe takmanızı öneririm. Bizimki tam sıkı sıkı oturduğu için kelepçe takmayacağım. Zaten çok bir basınç da olmayacak. Evet, bunları taktım. Şimdi bunu su sebiline doğru gidip bağlıyoruz. Hortumlardan birini dalgıç pompamızın çıkışına takıyoruz. Çapı ayarlamak için, hortumu ayarlamak için biz araya küçük bir ek parça taktık. Hortum parçası taktık. Öbür hortumu da bunun içine tekrar yolluyoruz, bol bol çıkmasın. Yani bunu bir şekilde sabitlemeniz tabii çok iyi olur. Evet. Bir test edelim motorumuzu. Evet. Şimdi böylelikle soğuyan, ısınan su tekrar buraya gelecek. Burada soğuyacak ve tekrar devam edecek hattına. Gördüğünüz gibi dalgıç pompadan gelen sıvı buradan giriyor. Serpantinden döndükten sonra buradan çıkıp tekrar soğuk su tankımıza geri geliyor. Bu daldırma, yani dalgıç pompa tekniğinin avantajı, hazneniz büyükse bunun içine bir, iki, üç tane dalgıç pompa koyarsanız birden fazla fermenteri ayrı ayrı birbirinden bağımsız olarak sıcaklık kontrolü uygulayabilirsiniz. Şimdi peki soğuk suyu alıyoruz. Tabii biz henüz bir kontrol falan yapmadık. Şimdi sıcak su kontrolünü nasıl, sıcaklık kontrolünü nasıl yapacağız ona bir bakalım. Şimdi sıcaklık kontrolünü biz şu gördüğünüz termostatlarla yapıyoruz. Bu nasıl bunu monte edeceğimizi ikinci bir videoda ayrıca anlatacağız. Fakat aslında çok kolay bir şey. Bir tane burada elektrik prizi var. Isı sensörünün girdiği bağlantı ve burada termostat var. Şurada size bunun e, yalnızca burada bir kutuya koyduk. Şimdi açığını göstereyim. Şu gördüğünüz termostat devresi. E, Bunu internetten çok rahat bulursunuz. Kuluçka termostatı diye geçiyor. Yani bu ebattakilere kuluçka termostatı diyorlar. Gayet işe yarayan bir şey. E, Şu gördüğünüz e, ısı probumuz. O da buna bağlanıyor. Şöyle bir ucu var. E, Bunun daha tipleri de var. Termostatın içinden çıkan tipe göre daha incesi kalın da olabiliyor. Bu elektrik girişimiz. Bu da e, dalgıç motoruna bağlayacağımız prizimiz. Peki bu priz ne yapıyor? Şöyle çalışıyor. Termostat elektriği kontrol ediyor. Termostata gelen veri girişi şu gördüğünüz ısı probuyla oluyor. Bu ısı probunu termovalin içine daldırıyoruz.
Oradan e, sıcaklığı ölçüyor ve mesela e, sıcaklık fazla soğutması gerek, gerekiyorsa bu prize elektrik veriyor, dalgıç motor çalışıyor ve su sirkülasyonu başlıyor. Böylelikle fermantasyonumuzun sıcaklığını kontrol etmiş oluyoruz. Ha, bunun kaç derecede başlayacağını, kaç derecede duracağının hepsini de şu gördüğünüz dijital kumandalardan ayarlayabiliyorsunuz. Çok basit ve çok pratik bir yöntem. E, kullanmanızı gerçekten öneririm. Şimdi mayşe yerine su koyarak sistemi bir test edelim. Ee, şimdi yapmamız gereken diğer bir işlem, bu gördüğünüz e, kuluçkamızı bir e, kalibre etmemiz gerekiyor. Bunun için normal bir termometre ve bir e, mezür kullanacağım. Şimdi onu hazırlayalım. Mezüre suyu doldurdum. Yavaşça termoveli içine gönderiyorum. Kırmamak lazım. Şimdi ısı probunu yine sokuyorum iyice. Biraz bekliyoruz. Ölçüm yapıyor. Bu sırada normal bir termometreyi de onun yanına sokuyorum. Çubuk termometremiz on dokuz derece ölçüyor. Şimdi probumuzun kendine gelmesi için biraz zaman geçecek. Ee, gördüğünüz gibi sıcaklık burada düşüyor. Ee, on dokuz nokta altı. Biraz daha bekleyelim. Sonra arada bir fark olursa bunu kalibre edeceğiz. Şimdi biz bekledik biraz daha. Baktığımızda on dokuz nokta bire on dokuz nokta dört gösteriyor. Arada sıfır virgül üç derecelik bir fark var. Ee, bu aradaki farkı termostat üzerinden offset'ten kalibre edeceğiz. Aradaki sıfır virgül üç derecelik farkı eksi sıfır virgül üç olarak offset menüsüne girdim. Şu anda ikisinde de on dokuz nokta bir görebilirsiniz. Bu e, farklar küçük de olsa ayarlama yapmanızı öneririz. E, çünkü önemli sonuçlar doğurabilir. E, biz ale türü mayaları on dokuz derecede fermente etmek istiyoruz. Bu on dokuz derece sıcaklık aslında oda sıcaklığına yakın bir sıcaklık. Diyebilirsiniz ki buna gerek var mı? on dokuz derecedeyiz. İstenen de on dokuz derece. Zaten birbirine bunlar çok yakın. Böyle bir sisteme gerek olmadığını düşünebilirsiniz. Fakat bu tam öyle değil. Şundan dolayı değil. Fermantasyon aslında çok daha yüksek sıcaklıklara çıkabiliyor. Mayanın tipine, cinsine, özelliğine göre. Özellikle ilk iki üç günde üç dört derece daha yüksek de olabilir. Dolayısıyla bu sıcaklık kontrolünü yaparak biranın sıcaklığını kontrol etmemiz gerçekten önemli. Zaten o yüzden de e, probu mayşenin ortasına kadar e, sokuyoruz ki gerçek sıcaklığı, doğru sıcaklığı oradan ölçebilelim. Şimdi probumuzu ve termoveli e, fermentasyon, fermenterimizin içine koyacağız.
İyice saplıyoruz. Videonun başında da gördüğünüz gibi kullandığımız serpantin de termovelde paslanmaz çelik. E, paslanmaz çeliği sevmemizden dolayı değil bu. E, fermantasyonda kullanılan malzemelerin paslanmaz çelik olması gerekiyor. Bakır kullanılmaması gerekiyor. Çünkü bakır e, fermantasyon sürecince e, ürünle reaksiyona giriyor ve istemediğimiz şeyler, sonuçlar çıkabilir bundan dolayı. O yüzden paslanmaz çelik kullanıyoruz. Şimdi sistem hazır. Test sistemi. Bunu da kapatalım. Beraber soğutmayı bir test edeceğiz. Buradaki sistemin istediği, girdiğimiz ayar, sıcaklık on beş derece. Yavaşça bekleyeceğiz ve sistem kendini on beş dereceye kadar düşürecek. Şu anda düşmeye başladı. on beş sekiz gitgide iniyor. Gördüğünüz gibi sıcaklığımız on beş dereceye düştü. Şurada demin yanık olan küçük noktada söndü. Bu, e, bu prize gelen, dolayısıyla pompaya gelen elektriğin kesildiğini bize gösteriyor. Şimdi sıcaklık tekrar arttığı zaman e, pompa tekrar çalışacak. Tekrar soğumaya devam edecek. Dediğim gibi bu e, serpantin daldırma metodu. İkinci bir metot da e, buzdolabıyla e, sıcaklığı kontrol etmek. Onu da ayrı bir videoda hemen göstereceğiz sizlere. E, yine sıcaklık kontrolü aynı şekilde termostatla yapılacak. Bu termostatla yapılacak. Fakat serpantin yerine e, modifiye ettiğimiz bir buzdolabının içine koyacağız fermenterimizi. Lezzetli biralar yapmanızı diliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi bir bira zamanı. Pilsen. Pilsen. İyi bira. Görüşmek üzere. Oha, çok iyi bira lan. <laughs>